Merhaba arkadaşlar, bugün yeni videomuza hepiniz hoş geldiniz. Bunu nasıl yapıyoruz bunu? Heh. Arkadaşlar, bugünkü hikayemizin yani ilk bölüm bu. Başlıyoruz. İlk bölümümüzün adı Lanetli Malikane. Malikane. Evet arkadaşlar, okuyoruz. Siz şehrin dışındaki yolda, yok ya bir dakika ekranı kapatacağım ya. Sis şehrin dışındaki yolda kalın bir perde gibi inliyordu. Araba farlarının ışığı terk edilmiş bir malikanenin çatlamış duvarlarına çarpıyor ve kırık pencerelerden içeri sızan ışık huzmeleriyle yıkık bir salon aydınlatıyordu. Malikane yıllardır kimsenin ayak basmadığı bir yerdi. Yerel halk burayı lanetli olarak bilirdi. Kaybolan insanlar, deliren hizmetçiler ve sessizce kaybolan misafirler. Elif 22-25 yaşında gazeteci kamerayı omuzuna asmış nefesini derin derin alıyordu. Arkasında yürüyen Mert 27 yaşında fotoğrafçı ve Elif'in uzun süredir arkadaşı tedirgin ama meraklı bakışlarıyla etrafa göz gezdiriyordu. Elif, burası gerçekten böyle mi gözüküyordu Mert? İnan bana içim ürperiyor. Bu malikaneyi haber yapmak fikri belki de bir hata. Mert, biliyorum Elif ama işte tam da bu yüzden buradayız. İnsanlar hikayelerini anlatmıyor, korkularını bastırıyor. Bizse onları ortaya çıkaracağız. Kamera açık, her saniye kayda alınacak. Eğer bu hikaye gerçekse insanlar korkacak. Ama gerçeği bilmek zorunda. Elif bir adım ileri attı. Ayakkabısı kırık tahta döşeme basınca inledi. Malikanenin kapısı yavaşça açılırken cızırtılı bir ses duyuldu. İçerisi nemli ve küf kokuyordu. Duvarlar solmuş tablolarla kaplıydı. Fakat tabloların bazıları kan lekeleriyle bozulmuştu. Elif, görüyor musun Mert? Bu bir işaret olmalı. İnsanlar neden burayı terk etmiş olabilir ki? Mert, bilmiyorum. Ama belki de sadece şehir efsanesi değil. Hadi o odaları dolaşalım. Her şeyi kaydedeceğiz. Emin ol, sonra bu korku sadece bir hikaye olacak. Adımlarını dikkatle ilerletirken tavandan gelen bir inleme sesi ikisini duraklattı. Ses insan gibi ama aynı zamanda başka bir şey gibiydi. Derin ve karanlık. Elif, bu sesi duydun mu? Beni, Mert, bir saniye, geri çekil. Mert, Dur, sakin ol. Belki de rüzgar. Belki de evin kendi sesi. Ama dikkat et, gölgeler sanki bize bakıyor gibi. İkisi ilerlerken salonun ortasındaki eski bir aynaya rastladılar. Ama ayna kararmış ve çatlamıştı. Bir dakika arkadaşlar. İkisi ilerlerken salon... Nerede kalmıştım? Bir saniye. 2 dakika bekleyin. Neyse, buradan başlayalım. İkisi ilerlerken salonun ortasındaki eski bir aynaya rastladılar. Ayna kararmış ve çatlamıştı. Fakat yüzlerindeki yansıma normal değildi. Elif'in gözleri aynada daha solgun, daha korkunç görünüyordu. Mert'in yüzü ise kanlıydı. Elif bağırarak, "Mert, ne yaptın? Kan, bu senin kanın mı?" Mert, "Hayır, ben fark etmedim." Bu arada arkadaşlar bu gerçekten yaşanmış bir hikaye. Ben fark etmedim. Elif, ama arkamızda bir gölge var, izliyor. Bir dakika arkadaşlar, bir işe... Nerede? Ha. Hayır, ben fark etmedim. Elif, arkamızda bir gölge var, izliyor. O anda salonun köşesinden uzun, insan olmayan bir gölge uzandı. Kan rengi karanlıkla karışıyor ve zemine damlıyordu. Gölge fısıldayan bir sesle konuştu. Ses: "Hoş geldiniz ama artık çıkamazsınız. Sizden önce kimler geldi hatırlıyor musunuz?" Elif ve Mert panik içinde birbirine baktı. Paniklerinin arasına bir merak karışmıştı. Bu gölge gerçek miydi yoksa evin kendisi mi delirtiyordu insanları? Elif, "Burası lanetli Mert. Bence buradan çıkmalıyız şimdi." Mert, "Dur, sadece bir adım. Bir adım daha. Kamera kaydediyor ve belki de gerçekleri göreceğiz. Eğer buradan sağ çıkarsak dünya inanmayacak biz ama biz bileceğiz." Tam o anda gölge hızla hareket etti ve Mert'in bacağını dolandı. Mert çığlık atarak yere düştü. Elif elini uzatıp onu çekmeye çalıştı ama gölge her hamlede daha güçlü sarılıyordu. Gözlerinin önünde kan damlaları yavaşça duvara sıçrıyor, gölgeler şekil değiştiriyordu. Fısıldayan ses daha da yakınlaştı. Ses: "Hoş geldiniz ve artık sizinle oynayacağım." Elif nefes nefese, gözyaşları yüzünden fenerin ışığını zor görüyordu. Elif titreyerek, "Mert, bana bak, söz veriyorum seni buradan çıkartacağım ama lanetli şey, bu ev canlı ve aç." O sırada evin tüm odalarından bir çığlık yükseldi. Kırık pencerelerden rüzgarla taşınan ses, insan çığlığı ve çığlığın içinden inleme ve kahkaha karışmıştı. Elif ve Mert dehşet içinde fark etti. Bu ev sadece gölge değil, geçmişte kaybolan ve insanların öfkesiyle beslenen canlı bir varlıktı.
Elif, Mert'in kolundan tuttu ve onu sürükleyerek salonun daha karanlık bir köşesine çekti. Gölgenin kıvrımları odanın içinde hızla hareket ediyor, duvarları sanki nefes alır gibi titriyordu. Kan damlaları zeminden yavaşça yükseliyor ve hava demir kokusuyla doluyordu. Elif nefes nefese titreyerek, "Mert, bu gerçek olamaz. Her şey yanlış olmalı, yanlış olmalı. Ama her adımımızda sanki ev bizi izliyor, hissediyor, planlıyor." Mert, bu arada arkadaşlar bu hikaye dizi gibi yani çok uzun sürecek ama eğer sonuna kadar dinleyenin Allah uzun ömürler versin. Hissediyor, planlıyor. Mert gözleri büyümüş, kanla karışık saçları yüzüne yapışmış. Biliyorum, biliyorum Elif ama dur, sakin ol. Bu sesler, bu gölgeler belki de geçmişin yankıları. Belki de bir şekilde kurtulabiliriz ama önce evi anlamalıyız. Tam o sırada tavan arasından başka bir çatırtı duyuldu. Çatı tahtaları sanki üst katta biri yürüyormuş gibi inliyordu. Ama ses insanın adım sesine hiç benzemiyordu. Elif el fenerini yukarı kaldırdı ve tavan arasındaki karanlığa bakarken gözleri doldu. Elif, orada bir şey var. İnan bana Mert, o gözler var. Gözler ve bize bakıyor. Hani gölge, canlı, gözleri de var. Mert titreyen elleriyle el fenerini yukarıya kaldırdı. Ama tavan arasında hiçbir şey görünmüyordu. Sanki gölge sadece insanın korkusundan ibaretmiş gibi hareket ediyordu. Ama kan yere damlamaya devam ediyordu. Adeta canlı bir nehir gibi. Birden salonun diğer köşesinden eski bir sandalye kendi kendine devrildi ve duvarlara çarparak parçalandı. Toz ve kan karışımı havada asılı kaldı. İkisini gözlerini kırpmadan izliyordu. Elif çığlık atarak, "Yeter artık lütfen. Mert, buradan çıkmalıyız. Bu ev, bu lanet bizi öldürecek." Mert sert bir sesle kararlı ama korkmuş. Elif dur. Eğer kaçarak yalnızca ölüme teslim olursak o zaman buraya ait olan her şey gerçek olarak kalacak. Biz bunu durdurmalıyız. Ama önce evi, geçmişini anlamalıyız. O gölgeler, o kan, hepsi bir mesaj, bir uyarı. O anda salonun ortasındaki kan birikintisi yavaşça yükseldi. Kırmızı, koyu ve parlaktı. Ama şekil değiştirerek insan silüetleri oluşturdu.
Elif ve Mert dehşetle fark etti silüetleri. Evde kaybolan insanların son anlarını tekrar yaşıyor ve acı ve korkuyla donmuşlardı. Silüetlerden biri fısıldayarak acı karışık bir sesle "Bizi bırakın, bizi kurtarın" diyorlardı. Elif titreyen elleriyle Mert'in kolunu sıkıca tuttu ve gözleri dolmuş, nefesi kesilmişti. Elif, "Gördün mü Mert? Bizi çağırıyorlar, yardım istiyorlar ama bir yandan da öfke dolular. Bu ev canlı ve aç, kan istiyor." Mert silüetlerin arasından ilerlemeye çalıştı. Ayakları yere yapışmış gibi hissediyordu. Kan ve gölge adeta adımlarını yavaşlatıyordu. Mert dişlerini sıkıp fısıldayarak "Elif, burada duramayız ama bunu belki çözebiliriz. Bence evin kalbine gitmeliyiz. Tavan arasında belki orada sırlar gizli. Belki çıkış yolu orada." Elif başını salladı. Kan ve gölgeler etraflarını sarmış, nefes almaya zorlaştırıyordu. İmkansızdı ilerlemek. Geri dönmek imkansızdı. İlerlemek de tek seçenekti. Elif kendi kendine mırıldanarak, "Korku ve karanlıkla karışık bu ev bizimle oynuyor. Ama biz de pes etmeyeceğiz. Eğer buradan çıkmak istiyorsak laneti çözmek zorundayız. Kan, gölge, acı. Hepsi yol gösteriyor. Ama nereye?" Ve tam o anda duvarlardan gelen fısıldayan sesler birleşerek bir cümle oluşturdu. Sesler hep bir ağırdan uğursuz ve karanlık. "Kalbinizden korkuyu çıkarın, yoksa biz çıkarırız." Elif ve Mert birbirine bakarken bir karar verdi. Artık duramayacaklardı. Evin en karanlık, en lanetli yerine doğru ilerleyerek gölgelerin ve kanın ardındaki sırrı ortaya çıkaracaklardı. Ancak bilmiyorlardı ki ev sadece onları test etmiyordu. Onların korkularını ve zayıflıklarını kullanarak ruhlarını kendi gölgesine dönüştürmeyi planlıyordu. 1. bölüm sonu. Arkadaşlar gerçekten bir dakika şu resmi açayım. Arkadaşlar yemin ederim bak vallahi diyorum tüylerim diken diken oldu ya. Bu hikaye gerçekten yaşanmış ve hikayede galiba arkadaşlar Mert denilen kişi hayatını kaybetmiş arkadaşlar duyduğuma göre. Mert o gölgeyle savaşırken ölmüş arkadaşlar ve bu gerçekten hayatını kaybetmiş. Herhalde duyduğum kadarıyla Mert denilen kişi gölgeyle savaşırken kalbini yerinden sökmüş arkadaşlar. Ya benim duyduğum kadarıyla arkadaşlar. Mert'in kalbi yerinden çıkmış ve Mert de o evin içinde gölge olarak kalmış arkadaşlar. Ama bu bir söylenti. Eğer hikaye değiştirilip de Mert ve Elif'in kurtulduğuna dair bir hikaye varsa onu da eklerler.
Arkadaşlar ilk bölüm böyleydi. Lanetli malikaneydi. Burada lanetli malikaneye ve malikanenin içine girdikten sonra neler yaşandığı falan anlatıldı. İkinci bölüm çarşamba günü yine aynı saatte gelecek. Evet arkadaşlar. Görüşmek üzere, hoşçakalın. Bakın arkadaşlar.
Ay arkadaşlar.
Dur sana sıra gelecek bir saniye. Arkadaşlar hikayeyi bir daha böyle göstereyim. Lanetli malikane. Siz de hızlı ama çok hızlı okuyun arkadaşlar. Çünkü biraz hızlı ilerleteceğim.
Hikayeler hızlıdır ve hızlı geliştirelim.
Bu arada arkadaşlar hikaye gerçekten yaşanmış bir hikaye. Ben de hani kendi kafamdan uydurarak, yalanlar atarak yazmıyorum arkadaşlar. Hikayenin uzun. Ben hani bir kısa hikaye paylaştım. Siz de bilirsiniz ama bu hikaye gerçekten yaşanmış bir hikaye. Bakın arkadaşlar yani gerçekten de bayağı bir yaşanmış hikaye. Neyse arkadaşlar, söz vermiyorum ama belki diyorum. Bu pazar günü kurbanlık bakımı 2026 gelebilir. O da söz değil. Belki. Çünkü daha bakmadık danaya falan.
Ama arkadaşlar bir de anladıklarınızı yoruma yazın.
Aynen arkadaşlar, doğru diyor. Anladıklarınızı yoruma yazın. Bir ara soru sorarsam sınav gibi olur. Neyse arkadaşlar. Umarım Allah'ın izniyle 2026 kurban bakım kesim videosunu atabilirsem. Telefon yok. Bulabilirsem atacağım.
Ben o veririm.
İşte yeğenimin telefonu da çekerim büyük ihtimalle. Neyse arkadaşlar. Bakalım yeni bölümde biz ne... Bu arada
Ama ben veremem. Bir evde olur mu ya?
şaka yapmıyorum arkadaşlar. Ne diyeceğimi unuttum lan. Heh arkadaşlar. Bu hikaye ne kadar devam edecek gerçekten bilmiyorum. Heh, bir de bunu söyleyeceğim. Bu hikayeyi hiç ben okumadım arkadaşlar. Hiç. Hani ilk defa sizinle beraber okuyorum. Neyse arkadaşlar, 15 dakika oldu ya. Neyse. Görüşmek üzere, hoşçakalın. Bay bay arkadaşlar. Bay bay. Çarşamba günü yeni bölümde görüşürüz. Bay bay arkadaşlar. Bay bay. Bay bay arkadaşlar. Bay bay.